Herkese merhaba. Bu görmüş olduğunuz hurda kağıt ve kitapları Zincirli Zeyrek'e dolduracağım. Bu toptan hurda kağıt alan yere götüreceğim, satacağım. Elde ettiğim parayı da e, Orman Genel Müdürlüğü Behiçbey Fidanlığı'na gidip sedir alacağım, ladin alacağım, ağaç alacağım ve bu kitapları geri dönüşümle tekrar doğaya kazandıracağım. Bu kağıtları, kitapları yaklaşık iki senedir biriktiririz ailecek. Sağ olsunlar, onlar da bana destek verirler. Ömürleri bereketli olsun. Şimdi bugün bu biriktirdiğimiz kitapları fidanlara çevirme vakti. Evet, sığdırdık. Sığdırdık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı biriktirmişiz. Bu kadar. iki yüz altı kilo geldi. İki senedir topladığımız kitaplar. Ee, bu kitapların toplanmasında e, yardımcı olan, desteğini benden esirgemeyen diğer arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin desteğiyle iki yüz altı kilo e, kağıt, atık kağıt toplamışız ve bunları az önce e, teslim ettim. Ve iki yüz altı kilo e, bu kitap satışından da üç yüz kırk iki lira e, gelir elde ettik. Bunların tamamını sizlerin adına, bizlerin adına e, çam ağacı alacağım, meyve ağacı alacağım ve bunları ve bu ağaçları e, toprakla buluşturacağım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Harikasınız, bir tanesiniz. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bütün destekleriniz ve yardımlarınız için teşekkür ediyorum. Bu zamanda yaşadığımız bu orman yangınları, kaybettiğimiz canlar, kaybettiğimiz hayvanlar, mahlukatlar, arılar ciğerimizi yaktı. Ormanlarımızı yakan, hayvanlarımızı yakan, insanlarımızın yaralanmasına, ölümüne sebebiyet veren bu zalimler her iki dünyada da Allahu Teala kahru perişan eylesin. Elleri ayakları yansın. Rabbim bütün milletimize sabırlar versin, birlik beraberlik versin. Şimdi bu üç yüz kırk iki lirayla hadi çam ağacı almaya. Evet arkadaşlar, Behiçbey Orman Fidanlığı'na doğru gidiyoruz.
Orman Genel Müdürlüğü Behiçbey fidanlığına gelmek için e, Ankara'daki e, tren yolunu da kullanabilirsiniz. Burası Behiçbey durağı. Burada indikten sonra yüz metre ileriye yürüyorsunuz, sağda fidanlık. Evet. Fidanlık burası arkadaşlar. Çam fidanı almak isteyen arkadaşlar kesinlikle buraya gelsin. Fiyatlar çok çok uygun. Orman Genel Müdürlüğü'ne de teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Güney illerimizde ciğerlerimiz yandı. Acımız büyük. Elimizden gelen her fırsatı değerlendirelim arkadaşlar. Fidan alalım. Toprakla buluşturalım inşallah. Hepinizi seviyoruz. Burada kamerayla çekim yapmaya pek müsaade etmiyorlar. Araç içinden biraz görüntü alıp kapatacağım. Bu bagaj az önce kitap doluydu. Hurda kağıt doluydu. Onları sattık ve yüz otuz lira karşılığında beş tane mavi ladin aldım. on tane de sedir aldım. iki tane çınar aldım. beş tane de yayılıcı ardıç aldım. Meyve fidanı sezonu geçmiş. O yüzden meyve fidanı bulamadık. Seneye kalan parayla Şubat Mart gibi tekrar Behiçbey fidanına geleceğiz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ağaçları Ankara Behiçbey Orman Fidanlığı'ndan aldım. üç yüz elli kilometre Zeyrek'in bagajına koydum. Yozgat Akdağ Madeni Uzakçay köyüne getirdim. Ve bu fidanları şimdi toprakla buluşturacağım. Gördüğünüz gibi arkaya doğru uzanıp gidiyor. Yerlerini belirledim. Önce güzelce çukurlarını açacağım. Sonra fidanları dikeceğiz. Toprağını kapatıp can suyunu verip bu işi bitireceğiz. Hadi başlayalım. Başladık ilk kuyu. Umarım <laughs> son çukura doğru varır, gücüm yeter. <laughs> Ama şanslıyım, toprak yumuşak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci çukurdayız. Daha bayağı çukur var. Devam. Yorucu. Üst taraflar iyi yumuşak da dipler bayağı sert. Toprak sert, zor açılıyor altlar. Çukur zor açılıyor. Daha on bir çukur açmışım. Geriye kaldı on iki tane. Daha iki tane ladinin başka yere dikilecek. Üç tane de çınar ağacım var. Çalışmaya devam. Az kaldı az. Allah'ın izniyle bu güzel ağaçları toprakla buluşturacağız. Emek olmadan ekmek olmuyor. Hadi biraz durdurayım. Ben de biraz dinleneyim. Ondan sonra çukurlara devam. Orada bitiriyoruz inşallah. Çukur kazma işimiz bitti. Şimdi öbür baştan bu fidanları teker teker dikeceğiz. Topraklarını örtüp en son can suyu vereceğiz. Haydi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk fidanı dikiyorum. İlk fidanı dikiyoruz. Ondan sonra böyle gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Bir tane diktik. Devam ediyoruz.
Ben de o duvarın komple kuşburnu yapacağım.
Bir tane daha diktik.
Bunlar sonra
Bitti bitti. Kazması biraz uğraştırdı.
yine sizde
Olsun biz.
ya
Çamlara can suyu götürüyorum. Zeyreğin arkasına dolduracağım. Her bir fidana beş litre. Oh. Can suları geliyor. Can sularını da verdik elhamdülillah. Bundan sonrası tabiata. Nasibinde varsa inşallah kurumadan büyüyecek. yirmi üç tane çam ağacı bu sıraya diktim. Eşim, kayınbabam ve e, köyden bir akrabamız da yardım ettiler. Ellerine kollarına sağlık. E, çıkan poşetleri de bir kutuya koydum. Bu poşetleri doğaya bırakmıyorum. Ankara'ya gidecek poşetin içine koyacağım. E, plastik poşet toplayanlar var ya, onlara teslim edeceğim. O da o şekilde geri dönüşüme katılacak. E, kitap toplamada bize yardımcı olan başta eşim, oğlum, Özlem, Mertcan, Çağrı, Mehmet, Süleyman Efe, Cevher Nur, Fatih, e, aklıma e, kim geliyor?
Herhalde, herhalde bu kadar. Elhamdülillah. Bugün de bu ağaçları toprakla buluşturduk. Çok şükür. Ee, ülkemiz bu dar zamanda böyle sıkıntılı günler yaşarken e, bir nebze olsun karınca misali vatanıma, ülkeme faydalı olmak istedim. Ailemin yardımıyla başta sizlerin de desteğiyle sizlere de teşekkür ediyorum. Kanalıma vermiş olduğunuz ilgiden, destekten dolayı hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, şimdi on bir tane ağacım kaldı. Ama onlara dikmeye artık gücüm kalmadı. Yoruldum. İnşallah yarın ya da öbür gün dikeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.